Şaştım, arabalar dolu, bitmiş dolmuş, araba dolu, servisler dolu, bir tek yer kalmış, koş, koşarak birisi binmiş ona, sonra kapılar kapanmış, ben de geç kaldım. Bilmediğim yere niye gitmiştim o zaman? Gitmeseydim bari.
Ding ding.
Arada vur tellere. Şarkına da devam et.
Anlamadım, anlamadım, bittim yolda. Şaşırtma beni adam, yoksa bir görürsün gününü. Yoksa git gelirim komşuya, kafa vururum sana. Gelip görürsün günü, yoksa tıra binip beş katlısına binebilirim. Çok çok katlı olsun yeter. Bakayım tur dolmuş, kasası da var. O zaman niye boşuna duruyor? Boşalmıştır. Ben de bindim tıra, baktım herkes gitmişken ne bir tek bir, birisi ayakta kalmış.
Nereden uyduruyor hemen iki kişi Ne bizim çocuk bir.
Şimdi, şimdi ben ayakta kaldım. Tandır ekmeğimi yiyeceğim. Acıktım otobüste.
Tandır ekmeğini O nereden? Alem.
Yapamadan sıralıyor.
Acıktım ben otobüste ama nasıl bilmiyorum. Otobüs ne zaman kalkacak?
Ding.
Anlamadım nasıl oldu bu aç evde.
Ula bu çocuğu bir şey Çocuğu düşürür keserim seni.
Şarkı bitti.
Şarkı.
Öteki şarkıya geç.